Evet, bugün petek nasıl çekilir onu göstereceğim. Bu çıtamız, burada gördüğünüz gibi çıtada gez izi var. Peteği oraya yerleştireceğiz. Bir tane petek alayım. Evet, şimdi o geze yerleştiriyoruz. Evet, oldu. Yerleştirdik. Altına bir şey koymayın çünkü yapışıyor. Hafiften altı tümsek olacak, boşluk olacak. Koydum. Altı boş zaten gözüküyor. Bu makineyi internetten almıştım. Tellere elektrik vereceğiz şimdi. Bu tarafa dokundum. Bu tarafa da dokundum. Şu an elektrik veriyoruz. Telimiz ısınıyor. Isındıktan sonra hafifçe bastıracağız. Telimiz gözüksün. Şimdi bu taraf yaptık. Gözükmeyen yerde elimizle şöyle basıyoruz. İstediğimiz yeri tekrardan yapabiliriz. Beğenmediğimiz yeri. Mesela şurayla şu arayı bir daha yapmak istiyorum. Yapalım. Yaptım. Hafif de bastırdım. Oldu. Şurada tel gözükmüyor mesela. Biraz da buraya elektrik verelim. Verdim ve gözüktü. Mesela nereye istersek oraya elektrik verebiliriz. Şu iki araya vermek istiyorum. Veriyoruz. Hafiften de bastırıyorum. Oldu. Evet, şöyle bakalım. Güzel oldu. Bu kadar basit.